Kıymetli cemaat, Mevla Teala Ramazan-ı Şerifinizi hayırlı ve mübarek eylesin.
Amin.
Tutmuş olduğunuz oruçlarınızı kabul eylesin. Ramazan'da hayatı cümlemize ikram eylesin, ihsan eylesin. Evlatlarınızı hayırlı eylesin.
Amin.
Gençlerimizi hayırlı eylesin. Tüm dünyadaki Müslümanlara yardım eylesin.
Amin.
Birlik ve beraberliğimizi artırsın inşallah.
Amin.
Malumunuz Ezan-ı Muhammediye inşallah bir iki dakikamız var. Bugünkü cüzümüzde nelerle karşılaştık, hangi ayetlerle karşılaştık? Tabi tamamını anlatmak mümkün değil de birkaç tanesini söylemeye çalışalım. Musa Aleyhisselam Mevla Teala'ya müracaat ediyor. Ve lemmâ câe Musa li miqâtina ve kelleme, Rabbisiyle konuşuyor. Rabbisiyle konuşuyor. Allah'ımız diyor, konuşuyor benimle diyor. Ve devamında diyor ki gale, ki istemez mi? Kul ister değil mi? Gale Rabbi erini yanzur ileyk. Ya Rabbi konuşuyoruz ya, bir de seni göreyim ya Rabbi diyor be. Dikkat edin, kelam var ama ne yok? Görüntü yok. Gale Rabbi erini yanzur ileyk deyince Mevla Teala ifadesini buyuruyor. Gale len terani. Ya Musa sen beni göremezsin. Çünkü dünyada Zat-ı Pak-ı Sübhaniye'nin görüntüsü ancak Muhammed Mustafa'ya ait. Miraç gecesi Zat-ı Pak-ı Sübhaniye'yi, Mevla Teala'nın zatını sadece ve sadece Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Yani tabiri caizse baş gözleriyle dediğimiz ifadeyle yani. Yoksa onun dışında hiçbir peygamber Mevla Teala'nın Zat-ı Pak Sübhaniyesini görmüş değildir. İşte Musa Aleyhisselam'a konuşuyor, Mevla ile konuşuyor. Kelam var. Ve kellemallahu Musa teklima. Allah Musa Aleyhisselam'la kelam etti. Konuşmakla konuştu diyor Mevla Teala. Konuştum diyor onlar. Konuşuyor. Göreyim ya Rabbi diyor ben seni. Gâle len terâni. Ya Musa göremezsin. Velâkin inzur ilel cebel fe in istekarra mekânehu fesevfe terâni. Şu dağa bir bak bakalım sen. Şu dağa bir tecelli edeyim de bu dağ, dağ yerinde duracak mı durmayacak mı? Bir bak bakalım. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا.
Mevla Teala dağa tecelli edince dağ paramparça oldu. Hiçbir şey kalmadı. Toz, tuz, toz oldu, toz. Dağ çöl kumuna döndü, çöl kumuna. O yüzden Cibril Emin der ya, ya Muhammed bundan sonra ben gelemem. Nereden sonra? Sidretül Münteha'dan sonra ben gelemem. Eğer gelirsem Zat-ı Pak-ı Sübhaniye nurunda yok olurum ben. Yanarım, kül olurum. O sadece Efendimiz'e ait. Musa Aleyhisselam da o olaya karşısında, o dağın o olaya karşısında bayıldı. Felemmâ efâka, ne zaman uyandı? Gâle sübhâneke tübtü ileyk. Ya seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Tövbeli olursun ki ben ilk inananlardanım. Yani gerçekten bu böyledir yani. Zat-ı Pak-ı Sübhaniye'ne bizim görmemiz, dünya ile alakalı söylüyorum, ahiretle alakalı söylüyorum, görmemiz mümkün değil. Çünkü Mevla len terani buyuruyor. Asla göremez. Allah'ım Peygamberimize ikram etti. Bize de ruhani miraç bıraktı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne bırakmış? Bedeni miraç yok arkadaşlar. Peygamberimizden sonra, peygamberimizden sonra böyle bir şey yok. Ama ne var? Ruhani miraç var. Allah'ım inşallah cümlemize ikram eylesin.
Amin.
İhsan eylesin.
Amin.
Kıymet bilenlerden hepimize nasip eylesin.
Amin.
Mevla hepinizden razı olsun. El Fatiha.